Daha önce başka güçler vardı, Kur'an geldi, en büyük güç oldu. Biz Müslümanlar olarak Allah'ın kitabı Kur'an'a bu çapta iman etmiş olmamız gerekiyor kardeşler. Bunun için çocuklarımızın Allah'ın kitabını öğrenmelerini, bilhassa okuyacak kadar öğrenmelerini, yaşamaları için en önemli şartlardan birisi olarak görmek zorundayız. Bir çocuk 5-6 yaşlarında Allah'ın kitabını okumalıdır. Önce Allah'la konuşmayı öğrenmelidir. Allah'la konuşabilen babasının annesinin önünde ne konuşacağını bilir. Önce Allah'ın kitabı beyinlere dolmalıdır. Biz Kur'an'ımızı sadece okumak için, okuyup tütsü yapmak için, muska yapmak için de öğrenmiyoruz. Kur'an'ımız okumak için, onunla yaşamak için bir kitaptır. Kur'an'la yaşayacağız biz.